Kardeşlerimiz, öncelikle sizleri selamlıyorum. Sizlerin acılarını paylaşmak, sizlerin sorunlarını burada dile getirmek için geldik. Önce ben kendimi tanıtayım. Ben Emrullah Önalan. Hem eski rahmetli Muhsin Başkan'ın yakın arkadaşlarından birisi. Hem de şimdi Milli Vicdan İlmi Düşünce Platformu'nun kurucusu. Sözlerime başlarken bizimle birlikte bu çağrıya imza atan yirmiye kadar sivil toplum örgütü S T K'nın da öncelikle size selamlarını getirdim. Biz Müslüman Türk çocukları olarak biliyoruz ki Türklüğün çokluk içinde birlik adı olan Atayurdu Ulu Türkistan'dır. Yani Doğu Türkistan'ın, Doğu ve Batı Türkistan'ın tarihi ismi Ulu Türkistan'dır. Ama bugün Doğu Türkistan Çin tarafından işgal edilmiştir. Oradaki kardeşlerimize, sizlerin candaşları, bizim de kardeşlerimize neler olduğu konusunda büyük endişelerimiz var. Sizlerin buradaki dile getirdiğiniz e, haklı taleplerinizi bugün günümüz dünyasında devletlerin gidermesi lazım, açıklaması lazım. Biz buradan Türk milletini Müslümanların, mazlumların kılıcı gibi görüp ancak Türk milletine ya da Uygur Türklerine böyle bir zulüm olduğu zaman Türk milletini ümmetin evla, üvey evladı gibi gören anlayışları da buradan yadırgıyoruz. Ve buradan diyorum ki bütün binlerce yıllık tarihi kavgalara rağmen, Çin'le yaşanmış tarihi kavgalara rağmen günümüz dünyasında menfaatlerin, fayda ve zararların iç içe girdiği, dünyanın çocuklarımızın böyle görüldüğü gibi avuç içine sıkıldığı bir dünyada ne Çin'in böylesi devlet, zulüm devlet anlayışıyla bir devletin varlığı devam edebilir, ne de Türkiye Cumhuriyeti'ni, devletini onlara benzetmek isteyenlerin istediği bir devlet anlayışıyla Türkiye Cumhuriyeti Devleti var olabilir. O zaman Buradan bütün ülkeyi yöneten, siyaset yönetmeye çalışanlara, bütün dünyaya çağırıyoruz. Diyoruz ki Çin'de ne olduğu bellisiz, buradaki insanların yakınlarının akıbetleri konusunda endişe ve kaygılarını giderecek bir metot bulunması lazım. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nden, hasreten İçişleri Bakanlığımızdan biz bunu talep ediyoruz, bunu istiyoruz. Ve sonuç olarak şunu söylüyoruz. İnsanlığın onur ve haysiyeti de, Uygur Türklerinin onur ve haysiyeti de hiçbir iktisadi ve ideolojik kaygıya kurban edilemez. Biz buna asla müsaade etmeyiz. Bu milletin çocukları bir araya geliriz, ne lazımsa yaparız ve buna asla müsaade etmeyiz. Ben buradaki kardeşlerime tekrar muhabbetlerimi sunuyorum. Allah ve yardımcıları olsun. Bizler de her zaman yanlarında olacağız inşallah.